بسم الله الرحمن الرحيم.
Elhamdülillah ve salatu vesselamu ala Resulillah. Bir başka ders, Ramazan bize aslında kendimizi tanıtıyor. Biz böyle günahlara gark olmuş şekilde ben yapamam, ben edemem, bana göre değil dediğimiz veya kendimizi zannettiğimiz varlık değil de bir ay boyunca neredeyse oruç tuttuk ve hala yaşıyoruz, bir sıkıntı yok. Bir ay boyunca teravih kıldık elhamdülillah ve hala yaşıyoruz, bir sıkıntı yok. 4-5 tane hatim gönderdik. Gönderdik dediğim yani ahiretimize gönderdik. Ve hala bir sıkıntı yok, kör olmadık. Bütün bunları biz yapabiliyoruz ve bize Allahu Teala böyle bir sabır vermiş. Sabrın çeşitlerinden ilki Allah'a ibadette sabretmek, devamlılık, süreklilik sağlamak. Bu bizde var zaten. Sadece günahlar bizi bağlamıştı. Sadece günahlara esir olmuştuk. Ramazan geldiğinde birazcık bu taşınan şeytanı bıraktık. Birazcık zamanımızı daha değerlendirmeye başladık. Bakın neler başarabiliyoruz. Bu yüzden bunu diğer aylara da sığdırmamız lazım ve Ramazan içinde ayrıyetten bir özen göstermemiz lazım. Ali radıyallahu anhu'a bir adam geliyor, diyor ki ey imam, ben sabah namazına uyanamıyorum bir türlü. Ne yapayım? O da diyor ki ente raculun kayyedetke zunubuk. Sen öyle bir insansın ki günahların seni bağlamıştır. İstiğfar et, tövbe et, Allah'a dön. Bağın çözülür, ibadete yönelirsin. Bizim halimiz de Ramazan'da, başardıklarımıza baktığımızda bizim halimiz de Ramazan'da aynen böyle. Birazcık bu günahlardan arındık, birazcık bu sosyal medya kirliliğinden arındıktan sonra bakın neler başarmışız. Bunu göz ardı etmeyin. Ömrümüz heba olmasın böylelikle. Velhamdülillahi Rabbil alemin.